Merhaba arkadaşlar, ben Önder. Bugün sizlere nasıl e, YouTube profil resmi yapılır onu göstereceğim. E, ilk önce arkadaşlar şunu açıklamak istiyorum. Ben neden yoktum beş aydan beri onu söyleyeyim. E, beş aydır yoktum çünkü ben arkadaşlar sekizinci sınıfım ve T E O G'um var. E, üstüne üstlük bir de ben yaz tatilinde bayağı bir kurslara murslara katıldığım için gelemedim arkadaşlar. beş ay boyunca yoktum. E, özür dilerim o yüzden. Neyse şimdi videoya hemen geçelim. Ee, arkadaşlar şimdi ilk önce yapmamız için böyle bir siteye girmemiz lazım. Bu sitenin ismi pixlr nokta com. Şu anda size hemen böyle yazıp buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu mouse'a biraz hızlı tıkladım. Bir dakika, ne oluyor? Mouse kırıyordum. Neyse tamam. Pixlr'da aşağı şu şekilde bir ok işareti var. Ona basıyoruz. Buradan Learn Web'e tıklıyoruz. Buradan bu site karşınıza gelecek arkadaşlar. Sonra bu site geldikten sonra buradan yeni bir resim oluştur. Buradan genişliğini bakın, genişlik şurada beş yüze beş yüz, yüksekliği de beş yüze beş yüz yapıyorsunuz. Ee, adına ne yaparsanız yapın. Ee, şeffaf olmasını istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden bu şekilde tamam diyoruz. Böyle bir sayfa açıldıktan sonra e, buradan dosya var. Dosyaya basıyoruz arkadaşlar. Dosyadan e, resim aç yazıyor. Resim aç'a basıyoruz. Buradan bir dakika bir dakika ben size şunu söylemeyi unuttum. Ee, Google görsellere arka plan yazıyorsunuz arkadaşlar. Arka sokaklar, evet. Arka plan yazıyorsunuz. Buradan arkadaşlar e, istediğiniz arka planı seçiyorsunuz. Sonra orada açıyorsunuz. Abi bu korkunç lan. Neyse tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ee, sonra e, buradan dosyadan resim aç diyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz arka planı seçiyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Şimdi ben bunu seçmiştim önceden. Şimdi buradan C T R L A yapıyorsunuz. Sonra C T R L C yapıyorsunuz. Sonra diğer sayfaya gidip C T R L V yapıyorsunuz. Evet. Çok hızlı anlattığım için özür dilerim fakat böyle. Neyse sonra düzenle diyorsunuz. Düzenleden arkadaşlar şurada serbest dönüştürme var. Ona basıyorsunuz ve bunu istediğiniz kadar boyutta büyütebiliyorsunuz. Ben bu kadar büyütsem yeter. Şimdi bir de arkadaşlar görsellerden joystick yap alacağız arkadaşlar. Joystick P N G görsellerden. İstediğiniz bir joystick'i seçip alıyorsunuz buradan arkadaşlar. Resmi farklı kaydet deyip resmi kaydedip buradan bunu kapatıp sonra buraya siteye geri dönüp buradan da dosyaya geliyorsunuz. Aynı şekilde pardon katmana geliyorsunuz. Buradan da resmi katman olarak aşağı basıyorsunuz. İstediğiniz joystick'i seçiyorsunuz diyeceğim de ben bu joystick'i beğenmedim ya. Ben başka joystick seçeceğim arkadaşlar. Sevmedim bunu nedense. Şunu mesela alabiliriz belki. Şunu alalım ya. Yazık şimdi burada kalmış böyle. Bunu alalım.
İnşallah alacağız. Evet, aldık. Katmana basıyoruz arkadaşlar. Buradan resmi katman olarak aç diyoruz. İstediğiniz joystick'i seçiyorsunuz. Aç diyorsunuz joystick'i. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Sonra abi ne oluyor? Kesme sakın. Tamam. Düzenle diyorsunuz tekrar. Serbest dönüştürme. Bunu buradan istediğiniz bir şekilde küçültüp büyütebilirsiniz. İstediğiniz bir şekilde koyabilirsiniz. Koyabilirsiniz. Evet, konuşamıyorum da. Ee, o şekilde yaptıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Sonra şimdi yapmamız gereken en güzel yere geldik. Biraz ses çıkabilir. Mikrofonu oynattım çünkü. Ee, tam ağzıma doğru gelmesi için. Şimdi buradan A var. Bakın görüyorsunuz. A'ya basıyorsunuz. Buradan e, böyle zaten yer geliyor. Buraya bir kere sol tık yap yaptığınız zaman istediğiniz bir yere yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu bir kaldır mısın? Yukarı kaldırır mısın? Tamam. Buraya mesela böyle istediğiniz kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Mesela ben bunun boyutunu bir elli bir yapsam ne olur? Tam elli birde bir yazalım arkadaşlar. Tamamdır. Yazı tipini de buradan seçebiliyorsunuz. Ee, güzel bir yazı tipi varsa seçebilirsiniz. Ee, şöyle bakalım. Bu aslında güzel oluyor. Tabi isterseniz rengini de seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan boyutunu ben biraz büyüteceğim. Bu bayağı küçük geldi gözüme. Aynen, tamam, bu güzel. Buradan rengini seçin şimdi arkadaşlar. Rengini de tabii ki ee, seçiyorsunuz. Ne biçim bir cümle kurdum. Rengini de şu şekilde istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben böyle seçeceğim. Tamam. Şimdi bunda hizalanmış da şuraya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Burada hizalanmış yazıyor, görüyorsunuz. Ee, bunu da ortasındakine basıyorsunuz. Tekrar tamam dediğinizde böyle oluyor. Şimdi geldik en güzel yere arkadaşlar. Bu yazdığımız yazıya gölge falan nasıl eklersiniz? Ee, bakın burada tıkla gel yazıyor. Tabii benim YouTube kanalımın ismi. Siz de kendi YouTube kanalınızın ismini buraya yazacaksınız. Ve buradaki katmanı seçeceksiniz arkadaşlar. İsminizi yazan katmanı seçeceksiniz. Buradan bakın şurada katman stilleri var. Ona basıyorsunuz. Şimdi bırakma gölgesi yazıyor. Bu arkadaşlar gölge. Yani yazınızın gölgesi. Kendi yazınızın gölgesini seçiyorsunuz burada. Şu şekilde ben yapacağım. Tamamdır. Şimdi buradan e, iç gölge diyorum. İçten de gölge verebilirsiniz isterseniz tabii ki. Böyle böyle. Ama ben iç gölge yapmayacağım. İç gölge istemiyorum. Dış ışıltı falan. Eğimi. Eğim de arkadaşlar beyaz böyle. Arkadaşlar videoyu kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ee, neyse devam ediyoruz. Şu eğim var burada gördüğünüz gibi.
Eğimi de seçebiliyoruz galiba. Aynen, eğimi de seçebiliyoruz. Hmm. Neyse, ben eğim yapmayacağım arkadaşlar. Dış ışıltı var. Buradan da dış ışıltıyı seçebilirsiniz böyle. Arkadaki gölgenin e, dıştaki ışıltısını seçebiliyorsunuz. Neyse, böyle olsun, bu güzelmiş. İç ışıltıyı da aynı şekilde seçiyorsunuz. Gölgenin iç ışıltısını seçiyorsunuz. Sonra e, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Biraz mikrofon oynamam gerek. Kusura bakmayın, ses çıkabilir. Şöyle ayarlayayım şunu. Tam yerine şöyle. Tamamdır. Seçtikten sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yazınızda gölge falan hepsi eklendi. Ee, şimdi yapmanız gereken bunu kaydetmek. Bakın burada dosya var. Dosyaya basıp kaydete basıyorsunuz. Kaydetten kaliteyi yüz yapıyorsunuz. Ama arkadaşlar bunu küçük resim olarak da kullanabilirsiniz. Buraya mesela profil fotoğrafınız yerine küçük resim için mesela nasıl profil fotoğrafı yapılır buraya yazıp küçük resim olarak da kullanabilirsiniz. Küçük resim olarak kullanacaksanız eğer kalitesini seksen yapın. Çünkü yüz yaparsanız arkadaşlar videonun yüklenmesi çok bayağı uzun sürer. Bunu da P N G yapıyorsunuz. Adını da e, böyle description böyle saçma sapan şeyler koyabilirsiniz. E, buradan istediğiniz adı koyabilirsiniz bu arada. Ben böyle saçma salak bir şey koydum da neyse. Buradan tamama basıyorsunuz ve nereye yapacağınızı seçiyorsunuz. Evet. Buradan arkadaşlar karşıdan yüklemeler yazıyor. İster siz tabi buraya değil de başka bir yere ekleyebilirsiniz. Karşıdan yüklemelere basıp kaydet diyorsunuz. E, image save diyor. İsterseniz bakalım kaydetmiş mi? Karşıdan yüklemelere gelelim. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kaydetmiş. Güzel bir profil fotoğrafını da yaptık arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Nerelere gidiyorsun? Bir dakika. Bunlar ne böyle ya? Tamamdır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.